Bugün sizlerle bir pasta yapacağız. Ama bu bildiğiniz pastalardan değil. İçinde ne yumurta, ne şeker hamuru, ne de pastacı kreması var. Bu pastayı yaparken ana gövdede strafor kullandım. Straforu belirli ölçülerde kesip katman katman yuvarlak şekillerde üst üste koydum. Ardından bu katmanların birbirini tutabilmesi ve kaymaması için çubuklar kullandım. Ana gövdeyi oluşturdum. Ardından şeker hamuruna en çok benzeyen malzeme olan oyun hamurunu kullandım. Oyun hamuruna şeker hamurundan daha kolay şekil verilebiliyor. Bu yüzden çok uğraştırmadı desem yalan olur. Çünkü bazı katmanlar ince olduğu için sürekli yırtıldı. Artık sıra tabandaydı. Tabanın da güzel görünmesini istediğim için pleksi bir parçanın üstüne kırmızı oyun hamuruyla katman ekledim. Tablayı hazırlayıp pastayı üstüne oturttuktan sonra artık sıra kuşaklardaydı. Kırmızı kuşaklar yapmayı düşündüğüm için kırmızı kuşakları çemberlerin etrafına sararak başladım. Ardından kırmızı kurdeleler yaptım. Ve 3 boyut yazıcıdan çıkardığım minik ayılarım vardı. Toplamda 5 ayı vardı. 5 ayıdan bir tanesi konfeti tutuyor, diğer ikisi bayrak asıyor, diğer ikisi de numaraları tutuyor. Ayıları gerekli şekilde boyadıktan sonra artık pasta süslerini yerleştirmeye başladım. Pasta süslerinin arasında bir tane Happy Birthday yazılı çubuk ve iki kalp vardı. Onları da yerleştirdikten sonra pastamız bu şekilde görünüyor. Yenilebilir olmasa da gayet tatlı ve güzel bir pasta oldu. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Bay bay.